Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çantamızın son bölümündeyiz. Çantamıza böyle spiral bir sap yaptım. Çantamızın tabanını da bu şekilde yerleştirdim. Bakın, çantamın kısa olan kenarını şu kısımlardan hemen birleştirdiğimiz yerlerden kenara monte ettim. Böyle ayarladım. Burada da 10 ya da 11 ilmek düşüyor her bir motife. 8-9 tanesini birleştirdim. Arada 2 tane ilmek boş bırakarak buralarda da yine birer ilmek boş bıraktım. Birleşim yeri de dahil olunca 3 oluyor. Bu şekilde ayarlamayı yaptım. Şimdi sap olarak da bu şekilde içte dikişini yaptım. Zaten bu çantamız astarlanmalı çünkü çok fazla transparan gördüğünüz gibi. Her çantada astar sevmiyorum aslında. İçi görünmeyecek olan çantaya astara gerek yok bence ama çoğu astarlı kullanıyor sanırım. Şimdi bu sapımı nasıl başladım onu göstereceğim. Şu aralarda görmüş olduğunuz ipi sonradan sardım. Şimdi başlangıcımı yapıyorum. Burada 9 tane ilmek kullandım. Makrome ipiyle göstereceğim daha pratik olması için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Daha ince yapmak isterseniz daha az zincir çekersiniz. 2, 4, 6, 8 ve 9. Bakın, bu kısmı net göstermek istiyorum. Şu zincirimizin arka tarafını çevirdiğimizde kabarık duran dişlere batacağız. Sık iğne yapıyorum. Yine sıradakine batıyorum. Sık iğne yaptım.
Çantamızı enine büyütmek isterseniz halka sayısını artırabilirsiniz. Ben her renkte 10 tane halka, yani toplamda 30 halka kullanmıştım. Eninde 12, 13, ne kadar büyüklüğünü isterseniz o kadar çoğaltabilirsiniz. Boyunu kısaltmak isterseniz de 3 sıra yerine 2 sıra yapabilirsiniz. Ya da daha büyük bir çanta yapmayı düşünüyorsanız bir sıra daha ekleyebilirsiniz. 2, 4, 6, 7. En son burada diş gibi görünen kısma batıyorum. 2, 4, 6, 8, 9. Buradan bir zincir çekerek dönüyorum. Bir sıra daha sık iğne yapıyorum. Hemen iki sırada bitiriyorum bu dikiş yerini. Çünkü diktiğimiz yerin alt kısmından görünmesini istemiyorum. Aslında 5-6 sıra örmüştüm ilk başta. Ama baktım dikerken çirkin bir görüntü oluşacak alttan. Geri kısalttım. Her şeyi deneyerek, yanılarak yapıyoruz. En doğru şekilde göstermeye çalışıyorum. Tabii ki sorularınız olursa yine de yorumlarda belirtin. Yardımcı olmaya çalışırım en kısa sürede. Bakın iki sıra yaptık. Şimdi sapımızı döner hale getireceğiz. Şöyle tutuyorum. Burada bir birleştirme yapıyorum önce aranın ayrık durmaması için. Bir zincir çekiyorum ve tüm sık iğnelerin üzerine sık iğne yaparak spiral bir şekilde döneceğiz. Farklı hiçbir şey yapmıyoruz burada. Bu çanta sapını hazır markalar çok kullanıyor. Eğer dikkat ettiyseniz. En kolay, en basit haliyle bu şekilde yapıyoruz.
Bu şekilde ben yaparken şuradaki ilmeğe de battım ve 10 ilmek üzerinden dönerek yapmış olduk. Burada ayrık görüntü olmasını istemediğim için. Bakın sırayı tamamladık ama herhangi bir işlem yapmadan direkt öbür sıraya başlıyoruz. Bu sırayı da beraber tamamlayalım. Bakın bu şekilde dönerek istediğimiz uzunluğa gelene kadar örüyoruz. Sapımız bu şekilde ilerleyecek. Şimdi sapımızın bitiş kısmında da başlangıç kısmında iki sıra sık iğne yapmıştık. Şöyle çantamı kulpumu ölçmüştüm ben. Bakın buradan devam ediyorum. Birkaç tane daha yapacağım. Şöyle sapımızı dikeceğimiz kısım ben şu şekilde şu başladığımız yer içe gelecek şekilde diktim. Bakın. Yani şu uçları açmadan katlayarak. Şimdi burada da yine şöyle sapımızı güzelce eğdiğimiz zaman bakın açıklığımız buraya gelmesi gerekiyor. Bu tarafla eşit olması gerekiyor. Şöyle tekrar ölçüyorum. İnce tığ ile örmüştüm bunu sanırım. O yüzden tığımı değiştim. Bir sıra daha yapacağım. Yeterli gelmesi için.
Şimdi yine bakın açık olan kısmı üste getiriyorum ve sapımı ölçüyorum ve tamamdır. Şimdi burada bir zincir çekerek dönüyorum. Bakın bu şekilde şuraya da batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar döndüm. Bir sıra daha yapıyorum. Dilerseniz bu kulpu kullanmayabilirsiniz de. Hapishane işi aynı böyle spiral örülen, biraz farklı görünüm olan bir sap, onu da yapabilirsiniz. Ya da birçok farklı çanta sapı çeşidi gösterdim videolarımda, kanalımdan bulabilirsiniz. Şimdi bitirdik. Dikmek için bir parça fazla kestim. İlmeğimi de çıkarıyorum. Ve çantamın şöyle ayarladım bakın. Şu halkama bu şekilde, tabi iç kısımdan bir de buradan karşılıklı olacak. Yani çeviriyorum. Şuradan iç kısımdan monteleyeceğim.
Sapımızı dikmeye başlamadan önce şuradaki ayrıntıyı nasıl yaptığımı göstereceğim sizlere. Sapımızın şu aradan bu kulpada antrasit olan ipimi saracağım. Bu ipi buraya sağlamlaştırıp kesebilirsiniz. Bakın, sık iğnelerimizin arasındaki şu kısımlarda yol yol boşluklar var. Bu şekilde sardım ve sonunda da yine sonuna kadar sardıktan sonra bu aradaki boşluktan içeri çekip oradan yine monte ediyorsunuz ve farklı bir kulp yapmış oluyorsunuz. Bu şekilde. Bakın, kulpumu üzerine sararak tamamladım. En sondan da yine başlangıç kısmından ipimi iç tarafa çekiyorum. Sapınızı isterseniz bu ipi sarmadan sade de yapabilirsiniz tabii ki. Ben farklı bir görüntü nasıl elde ederiz? Başka çantalarınızda da kullanabileceğiniz bir sap örneği göstermek istedim. İpimi buradan sıkıca bağladım. Şu kısmı da kesmeden içine ittiriyorum. Kesmeye gerek yok, zaten oradan görünmeyecek, içte kalacak. Bu şekilde kulpumuzun son halini görmüş oldunuz. Şimdi dikime geçiyoruz. Şimdi dikimini yapalım.
En kenarda kalan halkamıza dikiyoruz ve sapımın şu kenarlarını açmadan böyle yassıltıyorum. Burada şöyle diktiğim zaman halkanın boşluğundan görünmesini istemediğim için iki sıra yaptım alt kısmını. Bak şuradan temiz bir dikiş yapalım. Eğer astarlama yapmayacaksanız, başka çantalarda kullanırsanız görüntüsü temiz olsun. Yine buradan çantamın içerisine astarımı da büzgü bağcıklı yapmayı düşünüyorum. Sizler de deneyebilirsiniz eğer hoşunuza gidiyorsa. Bakın buralarda herhangi bir dikiş izi, kötü görüntü oluşturmuyoruz. Bu tarafa geçtiğim zaman yine şuradan sık iğnemin ilmeklerinin altından geçiyorum.
Kulpumun birleşim yerinde geçiyorum ki burası çantanın dış kısmından ayrı durmasın, ayrık görünmesin. Şöyle yaptığımız zaman gayet temiz görünecek. Ben dediğim gibi kulpun dışta durmasını çok sevmiyorum görüntü olarak. Ama siz dilerseniz dıştan da dikebilirsiniz. Yani yakışan çanta var, yakışmayan var, öyle diyebilirim. Ve bu tarafa geldik. Yine buradan da ilmek aralarından geçiyorum. Tüm etrafını dolaşmış olduk kulpumuzun uç kısmının. Hem de bayağı bir sağlam bir dikiş olmuş oluyor. Önce alttan geçeceğim. Bu kısmı diktiğim için alttan geçiremiyorum, zorlanıyorum. Son fasıl buradan geçelim. Ve bu şekilde temiz bir dikişle çantamızda monte etmiş oluyoruz. Umarım çantamızı beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum.
Videolarımı beğeniyorsanız desteklerinizi bekliyorum. Abone olarak, beğeni yaparak, yorum yaparak destek olabilirsiniz. Yeni videolarımdan hemen haberdar olmak isterseniz abone ol butonunun yanındaki zile tıklayabilirsiniz. Bana destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.